Seninle görüşeceğiz.
Kanka, fizikçinin bakışlara baksana ya. Ne olmuş ki öyle? Filmde vardı yani, şey yapıyordu böyle. I wanna play a game. <laughs> Bayağı. Gördün mü?
Karademir.
Ben mi hocam?
Evet sen.
Hocam bir şey soracağım.
Sor.
Ya hocam, lise 1'de benim parmağım kanamıştı. Onu böyle sınav kağıdına bastım. Sonra da üstüne sınavdan geçirmezseniz bu kız ölür yazmıştım. Ya ondan mı takıksınız bana? Hayır gençtik, kanımız kaynıyordu, böyle bir şeyler yapıyorduk falan. Unutun artık ya.
Sen miydin o? Kağıdın üstünde isim yoktu çünkü. Neyse, madem sen olduğunu öğrendik, sana ona göre soralım. Gel bakalım tahtaya.
Bitirdim kendimi ya.
Gel yavrum tahtaya. Ya tahtaya ya dışarı.
Oldu o zaman.
Dışarı çıkarsan devamsızlık. Peki. Oğuz.
Hocam ben B şıkkı diyorum.
Ne beş?
Yani ben test formatına göre hazırlandım sözlüğe. O yüzden B son kararım.
Çık yavrum dışarı. Sen arkadaşını yalnız bırakma. Hadi canım.
Gökhan, beni bekle.
Yorulmaz. Sen çok heveslisin sanırım. Gel.
Ha, şimdi mi çıkayım yoksa siz mi kovarsınız?
Çık yavrum.
Peki.
Görüşürüz.
Yaprak. Gel yavrum.
Yani hocam benim şimdi devamsızlığım sınırda. Hani ben bugün ölsem yarın hortlayıp geri gelirim, yok yazılmayayım diye. Tahtada performansım da çok kötü.
Tamam yavrum, siz yormayın kendinizi. Ben anladım. Siz de arkadaşlarınızın yanına alalım. Hadi bakalım buyurun.
Hocam devamsızlık.
Ali ve Yaprak dışarı yavrum. Hadi arkadaşlarınızın yanına.
Hocam çok fena benim devamsızlık.
Devamsızlık. Sen otur. Çık.
Hocam kralsınız, büyüksünüz hocam.
Yavrum senin de dönem sonunda notun o kadar düşük olacak ki benim krallığımda sana yer kalmayacak Yaprak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.